Değerli izleyiciler, şu anda e, Emekli Milli Eğitim Müdürü, şair, yazar Abdullah Kırkık hocamızla birlikteyiz. E, hocamı, hocam e, sizin Hanaylarla ilgili çalışmalarınız olmuştu, yanlış hatırlamıyorsam. O konuda bizi biraz aydınlatabilir misiniz hocam?
Hanaylarla ilgili çalışmalarım Kuyucak'a geldiğimde başladı. Çok dikkatimi çekti. Ülkenin pek çok yerinde sembolik o yerin mimarisini yansıtan eserler var, evler var. Safranbolu evleri, Amasya evleri, Urfa evleri, Eskişehir'deki Oduncu evleri gibi.
Evet hocam.
Bu evler ömürlerini yitirmek üzereydi. Bir kısmı terk edilmiş. Çok dikkatimi çekti. Buradaki evler de diğer yerlerde olduğu gibi Kuyucak evleri olaraktan restore edilip Türk turizmine, mimarisine kazandırılabilir mi diye düşündüm.
Hanaylar değil mi hocam?
Hanaylar. Bu evler, bu evlere Kuyucak evi, Hanay, Kuyucak evi olaraktan e, gerçekleştirebilirsek Kuyucak'ın turistik yönden gelişimine yararlı olur diye düşündüm. Bu arada en çok arzu ettiğim de Kuyucak'ın merkezi bir yerinde bu hanaylardan biri yapılsın, Kuyucak evi olaraktan.
Evet hocam.
Ee, diğer evlerde restore edilsin diye düşündük ve ilgili yerlere müracaat ettik.
Teşekkür ederim hocam. Peki hocam, e, yapmış olduğunuz müracaatlarda almış olduğunuz netice var mıdır? Bir de hocam şunu sormak istiyorum. E, bu hanayla, hanayların e, fiziki olarak özellikleri nedir hocam yani?
Şimdi önce ilk sorunuza cevap vereyim.
Aktarabilirsiniz.
yirmi beş yıllık bir hikaye bu.
Evet hocam.
Ben masal desem daha iyi olur diye düşünüyorum. Müracaat ettim Kültür Bakanlığı'na. Bir yıl sonra üç tane teknik eleman geldiler. Beni buldular. Evleri gösterdim, hayran kaldılar.
Allah Allah.
Fotoğraflarını çektiler. Yalnız oturulacak bir durum yok. Restorasyon olur mu olmaz mı benim bileceğim şey değil. Siz ne istiyorsunuz diye sordular. Ben de bu evlerin restorasyonları yapılsın. Bu evlerin örneklerine uygun Kuyucak'ın merkezi yerinde bir Kuyucak evi yapılsın. Otantik döşensin, turizm açılsın istiyorum dedim. Gittiler. Çok zaman geçmeden bu evler hepsinde sit alanının içine almışlar.
İlan edildi.
Ne bir çivi çakılabildi, adamlar perişan oldular. Üzüldüm. Ben Kuyucak bir şey kazansın derken çok sevdiğim dostlarımın evlerine de zarar verdim.
Girişimlerim devam etti. Kültür müdürlerine, vali beye, belediye başkanlarına, milletvekillerine, hatta Kültür Bakanımız Kuyucak'a geldiğinde Atilla Koç Bey, ona da ilettim.
Anladım hocam.
Siyasi mülahazalar, Kuyucak'ın belediyesiyle iktidarın uyuşmaması, efendim belediyenin imkanlarının yeterli olmasından dolayı hala bir çözüme ulaşmadı. Hala bir çözüme ulaşmadı.
İnşallah bundan sonra ulaşır hocam.
Şu anda hayalimdir. Bu mimari kaybolmasın. Gene bu şu an içinde bulunduğumuz Kuyucak merkezdeki şey gibi, Millet Kahvesi gibi uygun ve güzel bir yerde. Bana göre yol kenarında bir yer daha uygun olur. Çünkü turizm yönünden önemli.
Evet.
Ve böylece Kuyucak'ta ilgi çeken, yoldan gelen geçenlerin de durup konaklayacağı, Kuyucak'ın doğal güzelliklerinin yanında tarihi zenginliklerini de kucaklayacağı, Kuyucak'ın sebzesinden, meyvesinden, yemeğinden, tadından nasip alacağı bir yer olursa Kuyucak adı daha kalıcı olur diye düşünüyorum.
Anladım hocam. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Memlekette bakın restorasyon da yapmadılar. Çivi de çaktırmıyorlar.
Evet.
Biz bunların e, Kuyucak'ta Kuyucak ev olarak Hanaylar restorasyon olsun, Türk turizmine açılsın diye uğraştık. Siyasi düşünceler, Kuyucak'ta başkanlığı abi.
Evet hocam.
Baş çekmeye gerek yok abi.
Tamam hocam. Bir de öbür taraftan, öbür açıdan bakalım hocam. Karşı taraftan çekelim.
Şuradan bak, gel gel.
Bir dakika hocam, bir saniye geldim.
Bak şuradan da güzel alabileceğim hadi. Hey ülkem benim. Kimler geldi, kimler geçti.